Biz bu ülke için ahfadımızın yaptığı gibi, büyüklerimizin yaptığı gibi bu ülkenin var kalması, bu ülkenin kadim bir uygarlık olarak ilelebet bizden sonra, torunlarımızdan sonra, hepimizden sonra da yaşayabilmesi için üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirenleriz. Bunun için en başından beri pek çok adım attık. Artık onların tekrarına lüzum yoktur. Ama geldiğimiz noktada artık biz biz olmalıyız. Artık biz biz kendimiz olmalıyız. Artık biz bu ülkeyi yönetmeye ciddiyetle, inatla ve cesaretle varım demek durumundayız. Aksi takdirde bütün kendimize göre fedakarlık saydığımız, Türkiye için, milletimiz için faydalı olduğuna inanıp attığımız hiçbir adımın esasında sonuç itibariyle Türkiye'nin geleceğinde çok da büyük bir faydası olmadığını gördük. Çünkü bugün Türkiye ucube bir sistemle yönetiliyor. Tek bir kişinin iki dudağının arasında bir kişinin kararına bırakılmış bir yönetim anlayışının ne Türk tipi Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ne de başkanlık sistemiyle hiçbir alakası yoktur. Burada özne Sayın Erdoğan düşmanlığı değildir. Sayın Erdoğan bugün dese ki hadi bana eyvallah ben yokum kardeşim yoruldum gidiyorum demiş olsa yerine şu ön sıradan kimi koyarsak koyalım ki her bir arkadaşımın kişisel olarak güvenim yiğitliklerine, namuslarına, şereflerine ve dürüstlüklerine kefaletim vardır, inancım vardır. Ama buna rağmen bir sene sonra gerçekten yoldan çıkarlar. Çünkü her türlü kararı bir kişinin aldığı, bir bakanı arasanız o bakanın kendi adına karar veremeyip tekrar Cumhurbaşkanlığı makamında her kim varsa onu aradığı ve o insanı yorgunluktan büktükleri bir sistem bu. O sandalyede, o koltukta oturana da yazık, bu ülkenin insanlarına da yazık. Dolayısıyla hızlı iş yapalım derken, bürokrasiyi engelleyelim derken, milletvekilinin kıymeti harbiyesinin kalmadığı, ben de bakanlık yaptım bu ülkede. Eskiden, yani o beğenmedikleri Türkiye'de bütçe profesyoneller tarafından hazırlansa bile Kararı meclis verir, düzeltmeleri meclis yapardı. Dolayısıyla milletvekilinin kıymeti harbiyesi şuradaydı. Hele iktidar milletvekilinin çok daha fazla idi. Şimdi bugün ister iktidar, ister muhalefet, hiçbir milletvekilinin, yani sizin vekalet verdiğiniz kişilerin kıymeti harbiyesi bürokrasinin karşısında sıfırdır, yok. Bu sistemden kaynaklanan bir problem. Gene hukuk diye bir kavramın olmadığı, hukukun üstünlüğünü geçtik, kanunlara bile uyulmadığı, hani kanun devletine razı olduğumuz bir dönemde kanunlara bile uyulmadığı ve Türkiye'nin para bulayım derken abuk sabuk pek çok yanlışlığın içinde yer aldığı ve yatırım için 5 kuruşun gelmediği, buna karşılık Türkiye'nin gri listede olduğu, dünyaya karşı mahcup olduğumuz ve Gazze'de çocuklar öldürülürken, kadınlar öldürülürken, Gazze'de insanlara soykırım uygulanırken, katil Netanyahu canlı istediği gibi davranırken, para istemek zorunda kaldığımız için katil Netanyahu'yu destekleyen hiçbir ülkeye posta koyamadığımız bir alengirli dış politikayla karşı karşıyayız. Şimdi bunu yapamadık. Buna karşılık bakın, katil Netanyahu dediğim için İsrail Büyükelçisi beni tehdit etti. Bu ülkenin grubu olan bir siyasi partisinin genel başkanını büyükelçi tehdit etti. Ama bu ilk değil. Uygur Türkleriyle ilgili de orada yapılanın da ne kadar çirkin, pis bir soykırım olduğunu, kampların kurulduğunu, o kamplardaki çocukların bir Çinli gibi yetiştirilmek üzere alındığını, dininden, aidiyetinden koparıldığını, erkeklerin hapse alındığı, kampa götürüldüğü bir ortamda bütün kadınların bulunduğu evlere Çinli erkeklerin konulduğu bir Doğu Türkistan'ı dillendirdiğim için aleni açık bir şekilde de Çin elçisi beni tehdit etti. Yani haksızlığın karşısında duran bir siyasi partinin, grubu olan bir siyasi partinin %10 almış, milletin %10'luk bir teveccühüne mazhar olmuş bir siyasi partinin kadın bir genel başkanlığı, iki katil devletin büyük elçileri gayet sakin, rahat bir biçimde tehdit edebiliyorlarsa bizim dış politikamız iflas etmiş demektir.
İşte bütün bunların konuşulmayıp aranızda emekli maaşıyla geçinen kaç kişi var? Bir elinizi kaldırır mısınız? Ne kadar çok. Asgari ücretle geçinen kimler? Esnaf olan kimler? Şimdi bütün bu arkadaşlarıma baktığım zaman asgari ücretin ne kadar olacağını heyecanla bekliyorsunuz. Ama aldığınız parayla Nevşehir'de bile geçinmeniz mümkün değil. 4 kişilik bir aileyi bir asgari ücretle geçindirmeniz mümkün değil. Hele kiradaysanız hiç mümkün değil. Ve gıda fiyatlarının son derece artmış olmasının getirdiği bir sonuçla evlerde artık yemek miktarı günde 2 öğüne düşmüşken, hele büyük şehirlerde bu o 2 öğünde de son derece azken, çocuklarımız aç ve gelişmek zorluğu çekerken biz bunları konuşmak yerine lagada lugada işlerle meşgulsek, sen şucu musun ben bucu muyum diye konuşuyorsak bu işten millet çırak çıkmış demektir. Biz ısrarla ve inatla sizin dertlerinizi, sizin problemlerinizi mecliste dile getirmeye, kanun teklifi vermeye, gerekirse araştırma önergesi, soru önergesi gibi o konuya dikkat çekmeye kararlıyız. Ve emeklilerin bırakın çoluğuna çocuğuna yardım etmeyi, kendilerinin aç gezdiği bir Türkiye'de emeklilerimizin, ben ilk 2,5 yıl esnaf gezerken görmüştüm ki 5 tane ayrı emekli maaşı vardı. O emekli maaşlarının en düşüğünün asgari ücretle eşdeğer olması gerektiğini söyleyen ben ve benim partimin milletvekilleri, il başkanları, belediye başkan adayları, belediye meclis üyeleriydi. 2,5 yıl gezdik ve o esnaf dükkanlarının içinde öğrendiklerimiz tarıma dikkat çekmeyi, emekliye, EYT'liye, esnafın pahalı alıp pahalı satmak zorunda kaldığı için ciroları büyüdükçe karının azaldığı bir dönemi yaşadığını, Türkiye'de alım gücünün hızla düştüğünü ve kadınların akşam ne pişireceğim derdine düştüğü bir Türkiye'yi kamuoyu gündemine getirmeye çalıştık. Bazı konularda da başarılı olduk.